İşte karşınızda İngiliz ayısı Eddie Hall. İngiltere'nin kas gücüyle tanınan devi. iki bin on yedide dünyanın en güçlü adamı unvanını kazanan adam. Ama onun hikayesi sadece ağırlıklarla değil, iradeyle yazıldı. on beş Ocak bin dokuz yüz seksen sekizde Newcastle'da doğdu. Gençliğinde başarılı bir yüzücüydü ama okuldan atıldıktan sonra hayatı başka bir yöne evrildi. Bir tamirci olarak çalışırken bir gün spor salonunda yapılan Strongman yarışması hayatını değiştirdi. O günden sonra Eddie Hall demirle konuşan bir adam haline geldi. iki bin on altıda tarihe geçti. beş yüz kilogramlık deadlift kaldırışıyla dünya rekorunu kırdı. O an vücudu neredeyse parçalanacak gibiydi ama o bırakmadı. Gözleri kanla doldu, bilinci bulanıklaştı ama barı bırakmadı. Bu kaldırış sadece bir rekor değil, bir sınırın ötesiydi. Artık sadece ağırlık kaldıran değil, ilham veren bir figür. Eddie Hall sadece bir strongman değil, acıya meydan okuyan